Bilal nereye gittin oğlum Bilal? Bilal seni lider yaptık.
En büyük hayatın en büyük hatasını yaptı Bilal. Yendim, ondan gitti. Merhaba arkadaşlar, Mobil Kafalar'a hoş geldiniz.
Bugün Clash Royale oynayacağız gene.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden Clash Royale'e devam ediyoruz.
Devam ediyoruz Clash Royale videolarımıza. Ücretsiz sandık gelmiş bu arada, onu bir açayım.
Aç Serhat.
1900 param oldu. 154 tane şeyim oldu. Goblin çıktı. Ok çıktı, oku kullanmıyorum. Barbarların şeyi çıktı, kartı çıktı.
Oku kullanmıyorsun. Tamam. Oku
Bir tane daha çıktı ya.
kullanmıyorsan ona göre hamle yapalım.
Şimdi oku kullanırım, korkma.
Ona göre hamle yapalım.
26 barbarlar çıktı gene. Güzel.
Seviyelerin de oldukça iyi. Bir sürü de kartın var bekleyen.
Taç sandığı da gelmiş.
Niye kullanmıyorsun? Oo.
O kullanmadığım kartlar, onun için para harcamak istemedim onlara.
Para da var bayağı ha.
Klanımıza bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bir kişi geldi, bakın o da ayrıldı. Bilal nereye gittin oğlum Bilal? Bilal seni lider yaptık.
En büyük hayatın en büyük hatasını yaptı Bilal. Yendim, ondan gitti. Ya da yendi mi?
Ne biçim lidersin Bilal?
Yok. Büyük yaptık arkadaşı ama yine de çıkmak istedi. Çıkabilir.
Dur kart isteyeyim bakayım ya.
İleride pişman olacak.
Kart isteyeyim senden.
İste benden kart. Sana bir kart göndereyim de gör. Ama
Bak arkadaşlar, kart da gönderiyoruz.
ya şimdi savaş yapacağız.
Hangi karttan isteyeyim?
Sen benden kart istiyorsun.
İsterim lan. Göndereceğim, ben de sana göndereceğim.
Tamam hadi iste bakalım. Ne isteyeceksin klandan?
Hadi bakayım ne kartı istesem bakayım.
Zaten yukarıda istediğin kart var. Gitmişsin büyücüyü istemişsin.
Hani bakayım.
Ben de doğal olarak göndermedim.
Tamam hadi ucuz kart istiyorum senden ha, gönder. Bakın arkadaşlar kart gönderiyoruz.
Bağış yap dedik arkadaşlar. Şu anda bağış yaptım.
Tamam. Ha sen de iste bakayım.
Ama para kazandım ha.
Ama düzgün bir kart iste.
Tamam, nasıl? Kart iste diyelim.
Kart iste de ucuzlardan iste.
Sende Volkayr var. Volkayr isteyeyim senden.
Ya hayır. Yok. Vallahi yok. <laughs> Yok yok.
Var fazla yapmamışsın kullanmıyorsun diye.
Hayır lan yok, ondan yok. Ya ucuzlardan iste ya, şeyden iste.
Ya
Şövalyeden iste şu.
ok isteyeyim.
Ok da yok.
Şövalye mi isteyeyim?
Ha, şu lan şu.
Ya onu ben şundan isteyeyim.
Bıyıklı amca da. İste lan, sana bir tane vereyim. Bari şey yap, upgrade edersin. Barbar istedi arkadaşlar.
Bundan var mı sende?
Bağış yapayım. Bağış yaptım. Tamam mı?
Oldu, tamam, güzel. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar Türkiye'ye vermiyorum, size vereceğim. Gelip mobil kafalar klanına üye olursanız biz bol bol,
Barbar ama çok düşükmüş ya gücü. Neyse. Bir dahakine kullanırız bakalım.
neyse Türkiye'ye vereceğim arkadaşlar.
Evet.
Bu arada bu Wi-Fi niye hata veriyor bilmem ne. Bakalım. Gelelim. Yeni alacağım bir kart var mı bakayım benim?
Şunu, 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 şunu alsam mı?
Yükseltmemişiz bunları. Şunu bakalım.
Neyse bunlarla bir deneyeceğim ben arkadaşlar.
Ben değişik
Türkiye'de klanda oynarız artık. Dostluk savaşı diyorum ben.
değişik dostluk savaşı da sen ben de şunu kullan diyeyim bir. Lan bunu değil lan.
Dostluk savaşını ben attım klanda.
Kullan.
Türker'i bekliyorum arkadaşlar. Gene 3'te biter. Türker'le bir kapışma yapacağız.
Kart seçiyorum şu anda arkadaşlar. Evet, Serhat'ın dostluk savaşı geldi. Beni yenebilir misin demiş. Tabii ki de yenerim.
Göreceğiz.
Bastım dostluk savaşına, bekliyorum. Evet, şu an oyun açılıyor.
Geliyor arkadaşlar. Oyun açılıyor.
Barbar Çanağı'ndaki mücadelede bakalım kim galip gelecek.
Ben şunu şuraya koyayım. Tam ortaya. Evet. Bismillah. Allah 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 nidalarıyla.
Serhat 9 level diyordum yanlışlıkla ama değil. Evet, kartlarıma bakma.
Ulan. Kartlarına bakmıyorum. Kartlarına bakmıyorum. Of. Cadıyı saldı. O ne lan? Oğlum öldüremedik ya şeyi. Çok ilginç oldu.
Ya.
Bari bunu gönderelim de. Türker fena başladı arkadaşlar.
Şu an baskılı bir
Şövalyeyi gönderdi Türker. Cadıyı gönderdim. Arkadan bombacıyı salladım.
bombacı sallaman kötü oldu ya. Ben yanlış hamle yaptım.
Senin için kötü oldu bombacıyı sallama.
Neyse, bunlar zaten iner gelene kadar.
Evet arkadaşlar.
Şuradan minyonları bir salarım ben.
Minyonları bir saldı. Ben de buradan.
Oo.
Oo, ağır girdik.
Hangi ara geldi ya?
Ağır girdik. Ağır girdik arkadaşlar.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ne gönderecek bakalım.
Serhat'ı bekleyelim biraz.
Bekliyorum ben de.
Şunu şöyle ortaya bir yere çekelim karakteri. Çekemedik.
Şöyle yapalım.
Serhat cadıyı kullanıyor.
Cadıyı kullandık arkadaşlar. Cadı ölmesin. Yanında şu Allah. Türker şeyi gönderdi. Oğlum onun peşinden gitmeyin.
Heh, işte güzel oldu.
Ben orayı halledeceğim ya.
Güzel oldu. O onun peşinden giderken ben bunu indiririm.
Biz onu indirelim arkadaşlar. Ondan sonra
Hop. Tamam, o gider ya. Baksana daha nereden nereye fırlatıyor.
yapma ha. İyi oldu. En uyuz olduğum şeylerden ya düşmanlardaki o uçan şeyin adı ne?
Minyonlar. Yok şey mi diyorsun? Kuş var bir tane büyük.
Yeşil yeşil.
Ejderha.
Ha.
Ejderha.
Ejderha.
Evet, şu anda gerçekten öyle adı.
Öyle mi abi? O iki katı iksir arkadaşlar. Türker çakallık yapıyor.
Şu an bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bakalım.
Of fena oldu bunlar.
Yüklendim. Yüklendim sonuna kadar. Oh, bunda bildiğin savaş var ya.
Haydi haydi. Oğlum ne oldu lan? Burada değişik şeyler oluyor.
Ya yenmem lazım. Çünkü Serhat bir tane önde.
Hemen arkadaşlar.
Hadi indir onu, indir onu, indir onu, indir onu, indir onu.
İndiremeyecek arkadaşlar. Ben elimden geleni yapıyorum. 3 saniye.
Serhat is ne 3 saniyesi ya?
3 saniye. 4 saniye.
Dalga mı geçiyorsun?
30 saniyeymiş. 3 değilmiş. Şunu atalım hemen.
Ya şu ufaklıklar var ya.
Bombacılar hadi. Evet, bombacılar şey yaptı. Yapma bunu. Of, ucuz yırttık.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Gönder, gönder. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün gücünü kullanmasına rağmen Türker, ben kazandım.
Maalesef yenildim arkadaşlar.
Bir taşla kazandım arkadaşlar.
Maalesef yenildim. Kartlarımı değiştireceğim. Bu kartlarla biraz zor gözüküyor.
Kartlarını değiştirsin bakalım. 1-0 öndeyim arkadaşlar.
Daha etkili bir kart alacağım şu anda desteme.
Başarının da kilidi açılmış. Bizim maçlarımızı gelip klandan da izleyebilirsiniz. Sizlerle de maç yapmak isteriz.
Desteme daha etkili bir kart alalım.
Bekliyorum.
Şöyle yapalım.
Bakalım ne kartlar olacak. Taktik değiştiriyor Türker.
Orta Pekkan'ın kullan.
Ben de buradan dekine bakıyorum.
Bakalım şimdi şuradan. Şunun yerine de
Evet arkadaşlar, değişik şeyler yapıyor. Neymiş onun ismi? Şu uçan şeyin ismine baksana.
Ejderha işte.
Ejderha mı?
Ha.
Derya.
Aynen.
Allah Allah.
Bak ne yazıyor? Yavru ejderha diyor.
Ejderhaymış. Evet arkadaşlar, ejderhaymış. Ejder abi kim gönderiyor?
Hadi bakalım. Savaş gönder bana.
Şeyden klana gir.
Klana girdim. Tamam.
Dostluk savaşı gönderdim.
Gönder bakalım.
Evet arkadaşlar, klanımız çok kalabalık. 3 kişiyiz. Siz gelirseniz 4 olacağız. <laughs> Geldi mi?
Ama gittikçe yok, gelmedi ki.
Kabul ettin mi? Gelmedi mi? Sen bir gönder bakayım.
Sende Wi-Fi ile ilgili bir sorun mu var Serhat?
Oluyor ara sıra.
Benim Wi-Fi'im de olmuyor.
Wi-Fi'yi kapatalım o zaman.
Wi-Fi'de bağlantı koptu diyor zaten.
Tekrar giriş yapmayı deneyelim.
Çok ilginç.
Supercell.
Yani kopmaması lazım. Benim de Wi-Fi'ye bağlı.
Peki. Şimdi bakalım buradan. Tamam. Klana gelelim.
Evet, dostluk savaşı gönder.
Dostluk savaşı diyorum. Dostluk savaşı gönderiyorum arkadaşlar. 1-0 Serhat kafa önde. Türker kafa bakalım. Geldi mi?
Bilmem, ben başka şeylere girdim.
<laughs> Başka şeylerle uğraşmasana.
Evet, dostluk savaşını kabul ettim.
Kabul etti Türker. <clears throat>
Barbar çanağı bana yaramadı arkadaşlar. Çanağı kırdık burada.
Çanağı kırdı. Evet arkadaşlar. Türker beni deniyor. Denediği için.
İlk hamle Serhat'tan geldi. Ben de böyle şuradan şöyle bir saldırıda bulunuyorum.
O değişik tersten oynadı bakalım.
İkimiz de saldırdık birbirimize. Bakalım kim kimi daha önce yıkacak.
Hadi bakalım kim daha önce yıkacak. Değişik bir savaş oluyor arkadaşlar.
Ben yıktım bile zaten.
Ama hile yapıyorsun.
Şu an çok güzel gittim ben. Serhat fark edene kadar, Serhat fark edene kadar ben onu indiririm.
Kandırdı beni ya. Değişik oldu.
Ben onu indiririm.
Hayır.
Bir tane daha vursa gidecekti ama gidemedi.
İndir onu. İndir, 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 indir. Sen oraya bir karakter salamazsan yandın. Şuraya indir.
Karakter. Nereye salayım?
Şu an orayı ben indirdim. Var ya şeyim olsa, uzaktan ateş edebilecek bir şeyim olsa şu anda onu seni bitirmiştim.
Hayır. Yok mu?
Neyse sen bana saldır. Sen hücum yaparken ben onu indiririm ne de olsa. Biraz kuvvetleneyim Serhat'cığım.
Kuvvetlen bakalım. Değişik oldu arkadaşlar. Türker beni kandırdı. Oyuna geldik.
Evet Serhat.
<laughs> İkimiz de beklemedeyiz. Aa hayır.
Şu an Serhat mağlup olacak.
Hayır. Evet, cadının onu öldürmesi lazım.
Vur bir kere.
Yapma bunu.
Yanına yaklaşmadan yendi. Adamın varlığı yetti. Bu sefer ben galip geldim. Demek ki kartları değiştirmek etkili oldu ama sen çok pasif oynadın bu sefer.
Taktik hatası yap.
Tabii ben çok hızlı girdim oradan. İlk başlangıçtaki kartları iyi geldi.
Evet.
Bir de Valkyrie'yi gördün mü?
Evet, Valkür iyi.
Valkür dağıttı.
Dostluk savaşı gönderelim. 1-1 oldu arkadaşlar.
Valkür var ya adamı mahveder.
1-1 oldu.
Evet 3. maç. Arkadaşlarımla alıştırma yapıyormuşum. Bana ödül verdi.
Öyle mi?
Evet şu anda ilk hamleyi kim yapacak?
Bakmasana.
Serhat'ın kartları çok basit kartlar arkadaşlar. Yani ben size söyleyeyim. Serhat bu kartlarla nasıl başarılı oluyor ben anlamadım. Ama şu an deneyelim bakalım.
Yapma. Kötü oldu.
Şu an ben onu vurmaya çalışırken ben şuradan bir de şey atarım. Hadi.
Adam bütün çok fena. Şeyi öldüremiyorum ejderhayı ya.
Ejderha al sen de.
Alamadım işte.
Niye sen... Yok gelmedim sana hiç ejderha.
Gelmedi ejderha.
Ya ya ya. Ya ya ya.
Ya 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 ejderha.
Aynen öyle.
Oğlum gene dağıldım ya.
Hadi hadi. Tamam. Gelsinler onlar. Serhat'ın adamlarının gelmesini bekliyorum şu anda.
Ne yapacağım lan?
Serhat'ın adamları geldikten sonra hemen saldıracağım.
Ne yapacağım lan?
Şu an mesela şu... O hadi saldırsın ona. Tamam güzel. Ben şu anda şöyle. Ben karşı atağa geçtim. Serhat bir tanesini yıkacak gibi. Yıkamadı. Gerçi bu şeyler mahvetti ya. Serhat öne geçecek yalnız arkadaşlar söyleyeyim size.
Ne oldu?
Ben onu yıkacağım derken.
Geri mi kaldım biraz?
Evet bak.
Oo. Evet arkadaşlar, değişik oldu. Biz gene şeyi öldüremeyeceğiz dedi. Salalım. Şöyle yapalım. Hayır, yanlış yere attım.
Onu indirdim herhalde. Evet indirdim onu. Tamam.
Yapma bunu. Lan onu öldürme lan.
Tamam hadi hadi.
Okçu gel.
Hadi. Çabuk çabuk Valkür gitme ona ya.
Dağıldım, dağıldım, dağıldım.
Gitme ona ya.
Git oraya, git, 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 git. Evet, onu öldürdüler arkadaşlar. Buradan yüklenelim biz de.
Bunu buradan gönderelim. Evet, değişik bir savaş oluyor arkadaşlar. Orada bir temizlik yaptık. Konuşmayı unutuyoruz lan. İyi, iyi kaptırdık.
Evet oyuna da. Baksana ben böyle gömülmüşüm zaten.
<laughs>
Kafam bile gözükmüyor.
Videoda kafası gözükmüyor. Türklerin çok ilginç oldu.
Evet. Serhat'ın ekranından izleyeyim bari. Öyle oynayayım.
Bari neden öyle?
Tamam. Şu an ben Serhat sen kaçırdın o adamları biliyor musun?
Yapma bunu. Hangi adamlar?
Bak arkadan seninkiler indiriyor seninkileri.
Önemli değil. Ben buradan. Hadi lan hadi.
Ulan o vurmadı Allah'tan yoksa
Hadi lan hadi. Hadi.
vurdurma.
Zaten ben kazanacağım oğlum. Ani ölüm yapacak.
Ani ölümde tamam benim 44 senin şeyin yok inşallah.
Yapma bunu.
Vurma.
Bak bak şimdi bak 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 bak. Oyun bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ve
Bir kal. Maalesef yenildim arkadaşlar.
2-1 oldu arkadaşlar.
Serhat 2-1 yendi bu maçta beni.
2-1. Ben alırsam bitiyor. Türkiye alırsa uzatmalara gidiyor.
Böyle
2-2 oluyor. Şey mi değiştireceksin gene?
kartlara ilave bir şey alabilirim belki ya.
Ben de burada ufak bir değişiklik mi yapsam? Ben şunu pek kullanmıyorum.
Şimdi en yüksek seviyede olan ne var bende?
Şöyle yapalım. Yükselt diyelim. Şuradan yükselt diyelim. Yükselt. Evet. Kullan diyelim. Bunu burayla değiştirelim. Bakalım.
Evet. Ben bir şeyler yaptım şimdi.
Türker bir şeyler yaptı. Ben de bir şeyler yaptım. Ben de bir savaş isteği gönderdim. Göreceğiz.
Bakalım kim yenecek bu sefer. Ben yeneceğim.
Bakalım göreceğiz.
Değişik bir
Yenilen pehlivan güreşe doymuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
ilk hamle kimden olacak?
İlk hamle
Serhat dayanamadı.
ben dayanamadım yaptım arkadaşlar. Yapma ya. İkisini birden salınca sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Bakalım kiminki daha güçlü.
Ben ekstra orada bir hızlandırıcı kullandım biliyor musun?
Öyle mi? Değişik oldu bu.
Ya o kadar saldırdım orada. Sen de salmışsın ama bazı.
Evet, ben direkt onu karşılığında saldım. Gene kaybettik kendimizi. Oyuna kaptırdık.
Evet şu anda ya şu cadı çok etkili biliyor musun?
Evet arkadaşlar.
Ben kullanmıyorum onu ama.
Cadı inanılmaz ya. Ben çok seviyorum cadıyı.
Cadı çok etkili.
Cadı muhteşem. Bunu şey yapmayalım.
Karşı atakta bulunuyorum hemen.
Hemen Türker karşı atakta bulundu. Hemen iki. O ne? Onun özelliği ne?
Hız.
Evet.
Adamlar daha hızlı hareket ediyor. Baksana nasıl gittiler, gördün mü oraya kadar?
Gördüm.
Şu şeye karşı etkili.
Geldikleri gibi gittiler arkadaşlar. Gittikleri gibi geldiler.
Seni yaklaştırmamam lazım.
Evet.
Bu oyun baktığımız zaman hasarlar aynı seviyelerde.
Gelme. Evet. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. İyi olan kazansın.
Bence de. Ben şu an bekliyorum senin onu. Hadi vur lan.
İyi vuruyor yalnız.
Çok hızlı hareket ediyor.
Çok fena indiriyor aşağı. Öyle mi yapacağız?
Evet.
Yapma bunu. Ne oluyor orada? Oo.
Hızlı hareket etti değil mi? Gördün mü?
Değişik bir şey oldu. Bakalım şöyle bir şey deneyeceğiz. Çünkü orayı yıkmam lazım. Oo, güzel yaptı Türker.
Şu an en azından 1-0 öndeyim.
Evet arkadaşlar, değişik.
Yani şeye gitmek zorunda değilim. Ama gideceğim de.
Benim gitmem gerekiyor. 28 saniye. Hemen şuradan şunu gönderelim. Buradan da bunu gönderelim.
Şu an onlar...
Onlar orada şey yaparken. Hayır. Türker kazandı arkadaşlar.
Vur! Lan 1-1 oldu.
Evet. 1-1 aldı. Değişik. Yapma bunu. Yanlış.
180 saniye diyor.
Evet arkadaşlar, bakalım ne olacak bu sefer. Yanlış yanlış. Şunu bıraksaydım orada daha güzel olacak.
Oklarla ben bir şey yapsam mı diyorum da. Serhat buradan var ya, yenecek beni, yenemeyecek. Dur.
Yenemeyecek mi? Yener belki, belli olmaz.
Evet, şu anda Serhat'ın işi bitmiştir arkadaşlar.
Aa, bitmedi. Direniyor. Direniyor.
Kollarımı yiyorum arkadaşlar heyecandan. Ya amma uzadı ya.
Berabere bitireceğiz. Berabere bitecek bu maç.
Allah Allah.
Heyecan. <laughs> Konuşmuyoruz gene, kaptırdık kendimizi.
Vallahi ya çok şey oldu ama ya. İlginç oldu baksana. Ya bir de 121 canın kaldı. Şeyim yok.
Şeyin yok mu? Ok falan yok mu sende?
Ya ne bileyim varsa da bir işe yaramıyor.
Oo, çok fena bastırdım oraya. Bakalım ne olacak arkadaşlar. 690 çok az kaldı. Oradan iyi bir yüklenebilirsem güzel şeyler çıkabilir. Şunu gene salalım buradan.
Şu anda Serhat yendi beni.
Evet arkadaşlar.
Ya ama ya bu kadar gelip de yenemedim ya.
<laughs> Evet. Hızlı ve Öfkeli de
Ya sinir oldum.
<laughs> Paul Walker şeyi geçtiğinde seninki de
Ya sonuna kadar gelip de mağlup olduk.
<laughs> gene sinirlendi.
No, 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 no. Yok ben başka şey kullanacağım.
<laughs> Abi bitti ama ya.
Ya şu hız
<laughs> 3 oldu.
5 mi oldu? 3 mü oldu?
<laughs> Arkadaşlar 3 oldu. <laughs> Videonun sonuna geldik.
Neyse arkadaşlar. Mağlup oldum.
Yenilen pehlivan güreşe doymadı gördüğünüz gibi.
Güreşe doymuyor. Ya kötü oynayıp da yenilsem zoruma gitmeyecek de yani. İyi oynayıp da yeniliyorum.
<laughs> Niye?
O zoruma gidiyor.
Ben kötü mü oynadım şimdi?
Ya yeniyordum şimdi seni.
Ama ben yendim. Böyle şeyim var mı?
Ya son anda
<laughs> Yeniyordum diye. Bak burada ne yazıyor? Kazanan yazıyor.
kazanan yazıyordu işte adamın 121 canı kalmış ana kalenin hem de yani.
<laughs> Senin de sıfır canın kaldı yani.
Ama yedek kalenin, yandaki kalenin.
Yedek medek taktik oğlum bunlar.
Neyse lan tamam işte uzatma.
Savaş taktiği. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iyi olan gene kazandı. <laughs> Videomuzu beğenin, kanala abone olun. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.